Kıymetli izleyiciler merhaba. Yeni bir programla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yaptığım ziyaretlerin notlarını Samanyolu Haber sitesinde sizlerle paylaşıyorum. Biraz da gazetecilik mesleğinin getirdiği bir alışkanlıkla yıllardan beri genelde bu ziyaretlerin notlarını tutuyorum. Hatta size şöyle not defterlerini de gösterebilirim. İşte bu defterlere e, bu ziyaretlerin e, notlarını tuttum. Bildiğiniz gibi şu ana kadar e, Hoca Efendi ile ilgili üç eser yayınlama imkanı oldu. Bunlardan birincisi iki bin sekiz yılında Türkiye'de yayınlandı. Doğan Kitap'tan e, Fethullah Gülen ve Amerika'da geçirdiği dokuz yılın hikayesi diye. Sonra iki bin on beş senesinde Demokrasiden Geriye Dönüş Yok eseri yayınlandı. Ve son olarak da bildiğiniz gibi Allah Yolunda Bir Ömür eseri iki bin on sekizde yayınlandı. Bu eserler de aslında e, biraz da bu notlardan e, istifade edilerek tabii geniş olarak yine yapılan röportajlar var. Hoca Efendi ile yapılan görüşmeler var ama yine büyük ölçüde bu notlardan ortaya çıkan eserler. Şimdi bu programda yine sizlerle biraz böyle bu notları esas alarak geçmişten bugüne ve bugünden geleceğe bir yolculuk yapacağız. Ee, şimdi müsaadenizle sembolik olarak şöyle bir not defterimizi açalım ve e, bu programa başlayalım. Evet. Sene bin dokuz yüz altmış sekiz. İzmir'de ilk defa bir üniversite talebeleri için ilk defa bir ev açılıyor. O zaman Hoca Efendi Kestane Pazarı'nda, Kestane Pazarı'nın hemen yanındaki tahta kulübede kalıyor. Bildiğiniz gibi Hoca Efendi İzmir'e bin dokuz yüz altmış altı senesinde geliyor. Ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ilk defa Ege Üniversitesi Mimarlık ve Mühendislik Fakültesi talebeleri için ilk defa üniversite talebelerinin kaldığı bir ev açılıyor. Şimdi bu evde kalan e, talebelerden biriyle yaptığım bir görüşmeyi size aktarmak istiyorum. Diyor ki biz bu evde kalmaya başladık ve tabii aynı zamanda diyelim ki altı yedi talebe o evde kalıyorlar ama aynı zamanda kendi üniversiteden arkadaşlarını da davet ediyorlar ve zaman zaman Hoca Efendi tahta kulübeden eve gelip onlara sohbetler yapıyor. Bir güne biz Hoca Efendi çağırmıştık. Bazı talebe arkadaşlarımız vardı. İşte fizik bölümünden, kimya bölümünden, biyoloji bölümünden vesaire ve Hoca Efendi bize sohbet etti. Sohbetin bitiminde bazı arkadaşlarımız dediler ki bu zat hangi üniversiteden mezun? Bu zat hangi üniversitede profesör?
Bunun üzerine diyor, tabii biz cevap veremedik bu soruya. Ben ertesi gün ya da e, birkaç gün sonra e, Kestane Pazarı'nda Tahta Kulübe'ye Hoca Efendi'nin yanına gittim. Ben gittiğimde e, beni görür görmez ben de çay içecek birini arıyordum. Gel çay demleyelim, çay içelim dedi. İçeri girdim. Hoca Efendi çay yaptı. Çay içmeye başladık. Bu arada ben kendisine şu soruyu sordum. Hocam, arkadaşlarımız sizin hangi üniversite mezunu olduğunuzu, hangi okulu bitirdiğinizi soruyorlar. Ne cevap vereceğimizi bilemedik. Şimdi bu soruya e, kıymetli izleyiciler, Hoca Efendi şu cevabı veriyor. Ben ilkokul mezunuyum. Bunu saklamaya gerek yok. Bunu arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Önemli olan insanlara ne anlattığımızdır. Şimdi tabii insanın aklına şu gelebilir. Yani Hoca Efendi bildiğiniz gibi e, tahsil ettiği ilimler. Mesela şöyle diyebilirdi. Diyebilirdi ki ben ilkokul mezunuyum ama işte mesela şu kadar İslami ilimlerde şu kadar tahsil yaptım. İşte şu kadar sene medreselerde bulundum. Şu, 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 şu hocalardan ders aldım. Bunların hepsini mesela söyleyebilirdi. Ama bunların hiçbirine lüzum görmeden ben ilkokul mezunuyum, tabii ki bunu arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz diyor. Aynı talebe şöyle devam ediyor. Bu görüştüğüm bin dokuz yüz altmış sekizdeki hadiseyi anlatmaya devam ediyorum. Diyor ki o sırada ben diyor tahta kulübedeyken Hoca Efendi'nin e, tahta kulübe bize anlatıldığına göre iki bölümden müteşekkil. İşte bir bölümde Hoca Efendi'nin kitapları var. Bir bölümde de işte yere serili yatağı ve çok küçük bir şey var. Kaldığı yer var. Oradaki kitaplığa gözüm ilişti diyor. Hoca Efendi'nin kitaplığına gözüm ilişti. Ve orada siyah kapaklı bir kitap gördüm. E, kitaplıktaki siyah e, kapaklı kitaba gözüm ilişti. Kitabı aldım, açtım. E, ve baktım ki termodinamik e, kitabı diye yazıyor. Kitabın sayfalarını açtım, baktım. Hoca Efendi kitabın kenarlarına Osmanlıca notlar düşmüş. Ve gördüm ki diyor okuduğu gibi böyle etrafına e, Osmanlıca notlar düşmüş. Bu tabii e, bizim açımızdan hani e, şaşırtıcı bir durum değil. Çünkü Hoca Efendi'nin daha sonra altmış sekizden birkaç yıl sonra vereceği Darwin ve Evrim Konferansı, Darwin ve Evrim Teorisi Konferansı'na bakarsanız o kitap olarak da yayınlandı aynı zamanda orada ne kadar ilmi eserlerden yararlandığı. Yine o yıllarda biliyoruz ki Hoca Efendi'nin mesela okuduğu eserlerden bir tanesi İngiliz fizik alimi James Jeans'in Esrarengiz Kainat kitabı. Dolayısıyla Hoca Efendi'nin kitaplığında Termodinamik Kanunu kitabının olması da bizi gerçekten şaşırtmıyor. Şimdi bu meseleyle ilgili aklıma gelen bir diğer husus, Hoca Efendi'nin bu tevazu ve e, sahiciliği tabiri caizse işte e, hakikate bağlılık, e, mübalağa yapmamak, bu konularla ilgili küçük bir benim hatırıma gelen diğer bir hadiseyi size aktarmak istiyorum. İki, dediğim gibi iki bin sekizde ilk Hoca Efendi ile ilgili kitabımız yayınlandığı sırada Amerika'da kendini ziyaret ettiğim zaman kendisini, hocam dedim e, böyle böyle şu aşamaya geldi, kitabın muhtevasıyla ilgili de kendisine bilgi verdikten sonra dedim ki e, bir arzunuz var mı? Bir isteğiniz var mı? E, nezaketen kendisi şöyle bir şey söyledi. Daha doğrusu iki şey. Bir tanesi dedi ki yani kolay okunması, kolay okunacak bir eser olması açısından roman gibi bir şey tasarlıyorsunuz değil mi dedi. Ben de hakikaten öyle bir şey, hani kolay okunacak bir eser tasarlamıştım. İkinci olarak da dedi ki lütfen mübalağa olmasın. Evet, yani hiç unutmuyorum bugünkü gibi. Ee, dedi ki lütfen mübalağa olmasın. Ee, yani günümüz Türkçesiyle biraz daha söyleyecek olursak lütfen abartma olmasın. Bu da esasında yine e, hangi okul mezunusunuz sorusuna verdiği cevapla çok uyumlu. Kıymetli izleyiciler, her programın sonunda size bir kitap e, tanıtmak istiyoruz. Bu programda size tanıtmak istediğim kitap Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin e, bin dokuz yüz seksen öncesi İzmir Bornova'da irad ettiği hutbelerden oluşan e, Gönül Nameleri Hutbeler. Tam elli iki hutbeden oluşuyor. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen arası İzmir Bornova'daki Merkez Camii'de Hoca Efendi'nin irad ettiği hutbeler. Ben e, eseri okumaya başladıktan sonra hiç elimden bırakmadan yüzüncü sayfaya kadar geldim. Hakikaten e, çok e, muhteşem e, hutbeler. Allah yoluna gönül verme, hayra iştiyak, mücadele ruhu, dünya ahiret dengesi, ahiret endişesi, Allah Resulü ve aile hayatı, cihat aşkı, müminin dayanak noktaları, gönlünü Allah'a verme ve böyle devam ediyor. Tam elli iki hutbe. Bu kitabın, bu programda size tavsiye edeceğim kitap bu. Ee, önümüzdeki programda yeniden buluşmak dileğiyle teşekkür ederiz.